Bu tedavi alınırken peki e, tedaviye direnç geliştirme durumu olabilir mi veya tümör tedavi sırasında da büyüyebilir mi?
Kanserin var olduğu her yerde sinsilik var. Kanserin var olduğu her yerde nankörlük var. Çünkü kanser hücresi de bir canlı. Ve şunu istiyor. Ben insanoğlunun vücudunu teslim alayım, kendime ait bir yaşam yeri oluşturayım ama ne yazık ki onu da bitireyim düşüncesinde. Dolayısıyla e, tümör direnci kemoterapide de, akıllı ilaçlarda ve aynı zamanda immünoterapide de beklenilen bir yöntem. İmmünoterapide tümör direnci kemoterapi ve akıllı molekül ilaçlara göre daha düşük. Çünkü özellikle ilk başta iyi bir tedavi başarısını sağladıysanız kendi T hücreniz olduğu için ve bunlar benzinle çalışmadığı için bir şekilde vücudu aktif tutup kendi hücresini iyi tanıdığı için direnç oranı çok daha düşük. Ama özellikle bazı çalışmalarda göstermiş ki erken dönemde tümör büyümesi varsa bunlar yalancı bir kötülük hali mi yoksa gerçekten tümörün tedaviye karşı direnci mi diye yapılan araştırmalar göstermiş ki gerçekten yüzde on yedilik bir grupta tümör hızla direnç geliştirebiliyor. Ama çoğunluk bir grup tümördeki büyümeyi bırakın stabilize kalmayı, hatta küçülmeyi, dolayısıyla hastalarımızın sağ kalımını uzatan etkin ajanlar olarak karşımıza çıkıyor.